Son dakika, ardı arkası kesilmiyor. LPG'ye büyük zam. Otogazın litre satış fiyatı bu gece yarısından itibaren 63 kuruş artacak. Pompa fiyatlarına yansıyacak zam, bu gece yarısından itibaren geçerli olacak. Mart ayında benzin ve motorin fiyatlarında zam yağmuru yaşanırken, Nisan ayı ile birlikte otogaz, LPG da zamlanıyor. LPG'ye zam 63 kuruş zam geldi. NTV'nin aktardığına göre, pompa fiyatlarına yansıyacak zam, bu gece yarısından itibaren geçerli olacak. Fiyat artışının ardından otogazın litre satış fiyatı İstanbul'da ortalama 11,48 liradan 12,11 liraya, Ankara'da 11,36 liradan 11,99 liraya, İzmir'de ise 11,35 liradan 11,98 liraya yükselecek. Dağıtım firmalarının belirlediği fiyatlar rekabet ve serbestliği nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük değişiklikler gösteriyor. Otogazın litre fiyatına 2 Mart'ta da 61 kuruş zam gelmişti. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.